Bittiğini sandılar, bittiğini sandılar. Utancın, sessizliğin ve gizli yenilginin ağırlığının seni sonsuza dek gömdüğünü sandılar. Ama göremedikleri şey daha derin bir gerçekti. Hiç gömülmedin, ekildin. Düşüşünü fısıldarken gökyüzü dönüşünü yazıyordu. Görünmeyende kökler oluşuyordu, durgunlukta güç oluşuyordu. Sessizlikte temelin çevrendeki herkesin hayal edebileceğinden daha derine iniyordu. Durgunluğunu teslimiyet sandılar ama Tanrı bitmemişti. Mezar gibi hissettiren toprak aslında bir sonraki mevsiminin rahmiydi. Şimdi ortaya çıkan gölgelerde görünmeyecek, köşelerde saklanmayacak. Oluşumun sessizliği, gökyüzünün seni bilerek gölgelere çektiği mevsimler vardır. Çevrendeki gürültünün dindiği anlar, spot ışıklarının söndüğü anlar, bir zamanlar seni öven çevrelerde sesin artık yankılanmadığında ve sadece görünüşe göre yargılamayı bilenler fısıldamaya başlar. Bitti. Durgunluğunuzu gördüler ve kapana kısılmış olduğunuzu varsaydılar. Bekleyişinizi gördüler ve buna zayıflık dediler. Yokluğunuzu gördüler ve bunun bir yenilgi olduğu sonucuna vardılar. Fark edemedikleri şey, krallıktaki sessizliğin asla bir cenaze töreni olmadığıdır. Bu bir oluşumdur. Seçilmişlerin eğitim alanı, savaşçıların gizlice dövüldüğü kutsal odadır. Kimsenin alkışlamadığı o sessiz gecelerde Tanrı sizin ayırt etme yeteneğinizi keskinleştiriyordu. Dualarınızın cevapsız göründüğü saatlerde ruhunuza fısıltısını diğer tüm seslerin üzerinde tanımayı öğretiyordu. İnsanlar boşta oturduğunuzu düşünürken cennet bir sonraki göreviniz için planlar çiziyordu. Kapana kısılmadınız, geriliyordunuz, boşta değildiniz, arınıyordunuz. Sessizlik bir ölüm işareti değildi, hazırlığın yankısıydı ve gizem burada yatıyor. Sessizlik yüzeysel olanı açığa çıkarır ancak teslim olanları güçlendirir. Sadece alkış arayanlar belirsizlikten sağ çıkamazlar. Ama seçilenler onun içinde gelişmeyi öğrenirler. Kanıt olmadan güvenmeyi, doğrulama olmadan inanmayı, devam etmeyi öğrenirsiniz. Yol görünmezken yürümek. Bu yüzden sessizlik asla boşa gitmezdi. Kirliliklerin yakılıp yok edildiği fırındı. Göklerinizin fırtınaların ulaşabileceğinden daha derin olduğu topraktı. Ortaya çıkmak üzere olan versiyonunuzun görünmeyen eller tarafından şekillendirildiği kozaydı. Bir düşünün. Eğer dünya sizi o zamanlar alkışlasaydı, dönüşüm yerine tanınmayı tercih edebilirdiniz. Kapılar çok çabuk açılsaydı, ilahi amaç yerine insani platformlara güvenebilirdiniz. Eğer insanlar sizi çok erken kutlasaydı, yalnızca Tanrı'nın hak ettiği ihtişamı çalabilirlerdi. Bu yüzden sessizlik bir ceza değildi, bir korumaydı.
Tanrı'nın hiçbir sesin, hiçbir eleştirmenin ve hiçbir erken fırsatın sizde yarattığı şaheseri engellememesini sağladığı saklanma yeriydi. Ve şimdi ironi ortaya çıkmak üzere. Sessizliğinizle alay eden aynı insanlar, onun ürettiği güçle yüzleşmek zorunda kalacaklar. Gizli savaş alanı. Her seçilmiş kişi kimsenin görmediği bir savaş alanında yürümelidir. Sahnede değil, halkın gözü önünde değil, insanların alkışlarında değil, yalnızca Tanrı'nın ve ruhunuzun sessizce savaştığı gizli arenada. Kaderinizin şekillendiği yer burasıdır. Kimsenin fark etmediğini düşündüğünüzde dökülen her gözyaşı boşa gitmemiştir. Cennetin suladığı bir tohumdu. Gece yarısı her ağlayış, karanlığa gömüldüğünü sandığınız, her fısıldanan dua, gücünüzün tükendiği ama teslim olmak yerine diz çökmeyi seçtiğiniz her an. Bunların hepsi ilahi bir eğitimdi. Dünya çöküşün kanıtlarını ararken cennet sizin azminizin kaydını tutuyordu. İnsanlar kaybettiğinizi sanıyordu ama aslında öğreniyordunuz. Terk edildiğinizi sanıyorlardı ama size talimat veriliyordu. Ateşle geçen her sınav bir dersti, her kalp kırıklığı bir dersti, her fırtına gözyaşlarıyla yazılmış bir ders kitabıydı. Ve size bir sertifika verilmese de ruhun kendisi ruhunuza otoriteyi kazıyordu. Bu yüzden ortaya çıkacak olan inkar edilemez çünkü öğrenilmemişti insan sistemlerinde. İlahi bir stratejiyle bahşedildi. Kimse alkışlamazken dua ettin. Kimse kutlamazken ruhunu döktün. Kapıda seni bekleyen bir takdir, bir spot ışığı, bir el sıkışma yokken hizmet ettin. Ve o itaat, o gizli sadakat, kimse çalışmanda bir değer görmediğinde pes etmeyi reddetmen artık durdurulamaz bir güce dönüştü. Çünkü karanlıkta doğan ifşa ile yok edilemez. Karanlıkta eğitilen ışıkta yok edilemez. Şöyle düşün, en uzun büyüyen ağaç, kökleri önce yer altına en derinlere inen ağaçtır. Kimse köklerini alkışlamadı. Kimse gizli savaşlarını övmedi. Ama başkaları etkilemeye çalışırken sen sebat etmeyi seçtin. Başkaları görünürlük ararken sen görünmezlikle donatıldın. İşte bu yüzden hayatına gelecek olanın ağırlığı herkesin beklediğinden daha büyük. Çünkü temelin sessizlikte çoktan sınandı. İlahi tersine dönüş. Her seçilmiş kişinin yolculuğunda cennetin erkekler tarafından yazılan anlatıyı kesintiye uğratır.
Sonları olarak ilan edilen şeyin aniden yükselişlerinin habercisi haline geldiği bir an. İşte o an seçilmiş kişi geldi. Bu tersine dönme mevsimidir. Seni gömecek olan çukur, otoritenin yükseldiği toprağın ta kendisi olur. Seni hapseden hapishane, hazırlığının platformu olur. Reddedilen, alay edilen ve bir kenara atılan taş, köşe taşı olmak üzeredir. Unutulan, reddedilen, bir daha asla yükselmeyeceği söylenen taş, Tanrı'nın inkar edilemez gücünün kanıtı haline gelir. Bu şiirsel bir metafor değil, ilahi bir ilkedir. Tanrı tarih boyunca senaryoyu tersine çevirme konusunda uzmanlaşmıştır. Yusuf kardeşleri tarafından bir çukura atıldı. Ancak aynı kardeşler bir sarayda onun önünde eğilmek zorunda kaldılar. Ester bir yetimdi, saklı ve görünmezdi. Ancak kraliçe olarak taç giydi ve ulusal kurtuluşun aracı oldu. Davut görmezden gelindi ve çok küçük, çok önemsiz olduğu için reddedildi. Yine de diğerleri şok içinde izlerken o kral olarak meshedildi. Ve şimdi sıra sende. Tersine dönüşün çoktan harekete geçti. Sana karşı söylenen her yalan gerçeğin fonu olacak. Her ihanet terfinin zemini olacak. Her görünmezlik dönemi gizlice inşa edileni ortaya çıkaran ışıkla aniden anlam kazanacak. Bitti dediler. Ama Tanrı fısıldadı. Bu sadece bir başlangıç. Kapıyı kapattıklarını sandılar ama Tanrı anahtarların sadece kendisinde olduğunu gösterecek. Sessizliğini işaret eden, gecikmen hakkında dedikodu yapan aynı ağızlar susturulacak. Argümanlarınla, savunmanla değil, Tanrı'nın hayatın üzerindeki inkar edilemez elinin kanıtıyla. Bir düşünün, bir zamanlar asla iyileşemeyeceğini söyleyen aynı sesler bunu sadece Tanrı'nın yapabileceğini söylemek zorunda kalacak. Çöküşünü izleyen aynı gözler şimdi taç giyme törenini izleyecek. Çağrından şüphe eden aynı aile üyeleri, ellerinizden akan mucizelere tanık olacak. Bu tersine dönüş sadece senin yüceltilmenle ilgili değil. Cennetin senin hikayen aracılığıyla otoritesini ortaya koymasıyla ilgili. Aile şok dalgası hayatta dönüşümün o kadar sert, o kadar inkar edilemez olduğu anlar vardır ki, sizi tanıdığını düşünenler bile nutku tutulur. Bu, seçilmiş kişi de o anlardan biri. Başınıza gelecek olan şey küçük olmayacak, incelikli olmayacak, gizli kalmayacak, kapalı kapılar ardında fısıldanmayacak. O kadar gürültülü, o kadar belirgin, o kadar anlaşılmaz olacak ki, aileniz acınızı görüp de dualarınızı hiç görmeyenler, gözyaşlarınıza tanık olup da şefaatinizi hiç fark etmeyenler bile cennetin hayatınıza neler bıraktığına hayret edecekler. Yıllarca sizi görebildikleri parçalarla ölçtüler. Yorgunluğu gördüler ama direnci değil.
Mücadeleyi gördüler ama stratejiyi değil. Hataları gördüler ama gece yarısı pişmanlığını değil. Sessizliği gördüler ama teslimiyeti değil. Eksik kanıtlar kullanarak hayatınız hakkında sonuçlar çıkardılar. Vaadinin kaderiniz, yargının kimliğiniz, gerilemenin tanımınız olduğunu varsayarak. Ve şimdi Tanrı her hatanızla yüzleşmek üzere. Yargılama, tartışmalarla, açıklamalarla değil, inkar edilemeyecek kadar parlak bir vahiy ile. Şunu bir düşünün, sizi aile sofrasında sessizce reddeden aynı akrabalarınız, Tanrı'nın sizin aracılığınızla yaptıklarını onurlandırmaktan başka çareleri kalmayacak. Başlarını sallayıp boş hayallerin peşinde koştuğunuzu düşünen aynı kardeşler veya kuzenler, bu gerçek demek zorunda kalacaklar. İşte Tanrı. Gelecekleri için sessizce endişelenen aynı ebeveynler, hiçbir özgeçmişin, diplomanın, hiçbir insani yardımın asla üretemeyeceği kapıların açıldığını izleyecekler. Gelecek olan sadece bir dönüm noktası değil, bir şok dalgası. Soy hatlarını sarsacak, nesiller arası kalıpları sarsacak, aile anlatılarını yeniden yazacak ve Tanrı'nın başkalarının hiçbir iyi şeyin ortaya çıkamayacağını düşündüğü yerden bir ses, bir lider, bir savaşçı çıkarabileceğini kanıtlayacak. İşte ilahi ironi burada yatıyor. Size en yakın olanlar genellikle insanlığınızı o kadar net görürler ki kaderinizi görmezden gelirler. Gözyaşlarınızı gördüler ama antlaşmanızı görmediler. Zayıflığınızı yargıladılar ama savaşınızı yargılamadılar. Geçmişinizi biliyorlardı ama kehanetinizi bilmiyorlardı. Ve bu yüzden bir sonraki adım onları daha da şok edecek. Dirilişin mirası. Hayatınızın geri kalanında sizi bekleyen şey sadece bir aklanma anı değil, bir mirasın doğuşu. Aklanma bugünü tatmin eder, miras ise geleceği dönüştürür. Tanrı sizi sadece başardım diyebilesiniz diye diriltmiyor. O, sizi sizinle bağlantılı nesillerin hayal bile edemeyecekleri bir özgürlük içinde yürüyebilmeleri için yetiştiriyor. Bu yüzden hayatınız üzerindeki diriliş adınızla, evinizle veya hikayenizle sınırlı kalmayacak. Taşacak. Çocuklarınıza, çocuklarınızın çocuklarına ve hatta hiç dua etmemiş ve şefaatinizin meyvesini yiyecek olan soyunuzla bağlantılı olanlara yayılacak. Ailenizi onlarca yıldır rahatsız eden nesiller boyu süren lanetler, ilahi bir kesinti anında kırılmak üzere. Tekrarlanan döngüler, yoksulluk, kırgınlık, sessizlik, bağımlılık, ihanet, itaatinizin sunağında son bulacak.
Ailenizin geleceğine açılan kapının sallandığı menteşe dönüm noktası oldunuz. Özel olarak verdiğiniz mücadeleler hiçbir zaman sadece sizinle ilgili değildi. Sizden sonra gelenler için bir zafer mirası sağlamakla ilgiliydi. İşte bu yüzden dirilişiniz, alkış veya takdirle ölçülemeyecek bir ağırlık taşıyor. Bu, cennetin yeniden bir araya gelme stratejisidir. Tüm soyunuzun D N A'sı. Bir düşünün. Büyük babanıza ve büyük annenize kapalı olan kapılar, ebeveynlerinizin asla elde edemediği fırsatlar, kardeşlerinizin imkansız olduğunu düşündüğü nimetler. Tanrı, onları sizin aracılığınızla ardına kadar açmak üzere. On yıllardır gecikmiş gibi görünen şey, ilahi ivmenin hızı altında aniden çökecek. Şok sadece sizin başarmış olmanız olmayacak. Tüm aileniz atılımınızın etkisini hissedecek. Bursların açıldığını, evliliklerin yeniden kurulduğunu, mali kaynakların yükseldiğini, bakanlıkların kurulduğunu, işletmelerin güçlendiğini ve inancın yeniden dirildiğini görecekler. İnsan çabası yüzünden değil, cennetin soy ağacından anahtarı taşıyacak birini seçmesi yüzünden. Ve o da sizsiniz. Çektiğiniz acının ağırlığının bu kadar ağır olmasının sebebi bu. Çünkü ortaya çıkmak üzere olan ihtişam nesiller boyu sürecek. Düşman sadece sizi susturmaya çalışmıyordu. Kendi soylarından yükselecek gelecekteki sesleri susturmaya çalışıyordu. Son olarak tüm temaları güçlü ve ilham verici bir son cümlede bir araya getiriyorum. Ana mesajı tekrar vurguluyorum. Gömülmediniz, ekildiniz. Bu, Tanrı'nın ihtişamının tüm şüpheleri susturacak kadar belirgin olacağını özetlediğim peygamberlik niteliğinde bir beyan anı. İzleyiciyi harekete geçmeye ve bu gerçeği kendi hayatları üzerinde ilan etmeye davet eden net bir çağrıyla bitiriyorum. Ve videoyu umut, güç ve kesinlik dolu bir notla sonlandırıyorum. Seçilmiş kişi, yaratılışın beklediği an geldi. Bir mevsime girmiyorsun. Gerçekleşmiş bir kehanete giriyorsun. Bu, kimsenin yanıldığını kanıtlamakla ilgili değil. Tanrı'nın seni çağırdığında, meshettiğinde, ayırdığında, hatta başkaları seni unutmuş olsa bile haklı olduğunu kanıtlamakla ilgili. Gölgelerde, gözlerden uzakta yükselmiyorsun. Cennetin ihtişamının tüm ışığı altında yükseliyorsun. Düşüşünü gören her göz şimdi yükselişine tanıklık etmek zorunda kalacak. Bunu anla.
Düşüşün hakkında fısıldaşan aynı odalar, zaferin ortaya çıktıkça sessizlikle yankılanacak. Seninle alay eden aynı ağızlar, Tanrı seni açığa çıkardığında konuşamayacak. Ve hikayenin sınırlarını anladıklarını sanan aynı aile, dudaklarından çıkan tek bir sonuçla hayrete düşecek. Tanrı'nın eli senin üzerinde. Bu ilahi tersine dönüş saatiniz. Bu durdurulamaz vahiy anınız. Ve gerçekleştiğinde hiçbir açıklamaya gerek kalmayacak. Kanıtlar inkar edilemez olacağı için hiçbir savunmaya gerek kalmayacak. Hayatınız herhangi bir vaazdan daha yüksek sesle vaaz verecek. Tanrı onarır, Tanrı yüceltir. Tanrı söylediği her sözü yerine getirir. Öyleyse ruhunuz bu gerçekle yükselsin. Gömülmedin, ekildin. Karanlık senin sonun değildi, senin toprağındı. Sessizlik yenilgin değildi, senin stratejindi ve şimdi çiçeklenme o kadar parlak, o kadar inkar edilemez olacak ki eleştirmenleri susturacak, şüphecileri uyandıracak ve henüz doğmamış nesilleri kutsayacak. Aşağıya kalın harflerle yorum yapın. Ben ekildim, gömülmedim. Bunu peygamberlik bir ifade olarak söyleyin. Çünkü Tanrı'nın içinizde yükselttiği şey açıklanamaz, inkar edilemez ve durdurulamaz.